Ben tabii ki Güllü'yü ve diğerlerini de annem yaptı. Ee, ben şu an zaten o papağan Güllü yani ismini koydum.
Üç.
Evet, siz biraz bakın, ben de size söyleyeyim. Daha diğerlerinin ismini koymadım. Yorumlara onların isimlerini koyduysanız yorumlara yazabilirsiniz. Evet, mesela Güllü'yü bir alalım. Güllü ne demek istersin? Merhaba. Bunlar benim arkadaşlarım. En, en eğlenceli olan da kuş. Merhaba. Merhaba, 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 merhaba. Ben çok tatlıyım, ben çok tatlıyım, ben çok tatlıyım. Oh. Hu hu hu. Evet arkadaşlar.
Bunları kim yaptı?
Arzu teyze yaptı.
Hepinizi mi?
Evet.
Nerede yaptı sizi?
Kursta.
Ne kursu?
Bir tane çocuk eğitim kursunda.
Hmm.
Tabii ki arkadaşlar ben size
Güllü bu ne?
o ayraç.
Üstündeki ne?
Kayran adam.
Çok güzelmiş. Bu ne? Güllü.
Köpüş.
Ne kuklası bu?
El parmak kuklası.
Bakayım. Ay çok tatlı. Merhaba, merhaba, merhaba.
Arkadaşlar bu arada kuş her şeyi beş kere ya da dört kere söylemeyi acayip sever. Onun dili o.
Kuş dili mi? Bu ne?
Kurabiye.
Parmak kukla değil mi Güllü?
Evet, bu da parmak kukla.
Bakalım. Hmm. Çok güzelmiş. Bu da mı parmak kukla?
Bu, evet.
Bunların isimlerini kim koyacak Güllücüğüm?
Vallahi arkadaşlarımız bizi izliyorsa onlar koyacak.
Tamam, yorumlara yazsınlar.
Evet.
Bu da diğer kuş. Bu nedir?
Ve bu da ayraç. Havuç sever.
Hmm.
<laughs> Onun ismini şimdi koydum.
Havucu da elinde.
Boyunun da pompik pompik bing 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 bing.
Çok güzelmiş. Güllü nerede?
Burada. Hu hu.
Güllü, sen kaç yaşındasın?
İki, iki kanat, iki göz, iki burun, iki kalp. Hu hu.
Ama sanki daha büyük gibi gözüküyorsun. Bir annene sor bakayım kaç yaşındasın, tamam mı?
İki yaşında olduğuma eminim ama sorarım.
Tamam.
Sen renkleri biliyor musun?
Evet, hepsini ezbere biliyorum.
Emin misin?
Evet, sarabilirsin.
Tamam. Bu ne renk?
Bu mu? Kırmızı fuşya.
Hı hı. Bu ne renk?
Mavi.
Bu ne renk? Bu ne renk?
Hangisi?
Bu kukla.
Bu kukla, yani şu tarafı em, ten rengi.
Bu köpüş.
Köpüş de ten rengi.
Kuş.
Pembe.
Kurabiye canavarı adam.
Eflatun.
Hı. Güllü.
Efendim.
Bak bakalım Eflatun mu?
E, Eflatun işte.
İyice bak.
Eflatun.
Hmm. Emin misin?
Ya basbayağı Eflatun işte.
Eflatun.
Evet.
Peki soralım mı? Bu Eflatun mu arkadaşlar?
Hayır.
Evet. Eflatun mu değil mi? Çok merak ediyorum.
Evet ben de. Ama bence Eflatun.
Peki Güllü,
Efendim.
sen en çok ne yapmayı seviyorsun?
En çok tabii ki de uçmayı.
Uç bakalım.
Gördün mü? Uçtum işte.
Evet, gördüm. Peki sen Adanil ablayla sohbet mi edeceksin?
Evet, diğer videolarda sohbet edeceğim.
Hiç anaokuluna gittin mi?
Evet, gittim.
Tamam. O zaman ilk sohbetinde anaokulu maceralarını anlat, olur mu?
Olur.
Güzel miydi?
Çok güzel değildi tabii ki.
Aa, merak ettim. Şimdi anlatırsın, tamam mı?
Tamam, o zaman da görürsünüz.
Tamam.
Görüşürüz.
Arkadaşlarına bir daha bakalım mı?
Bakalım.
Evet. Sen de yerine geç Güllü. Şöyle bakalım hepinize.
Evet arkadaşlar, Güllü'nün arkadaşlarını incelemiş olduk. Şimdilik görüşürüz. Bay bay. Ve abone olmayı da unutmayın onu diyor köpüş. Görüşürüz, bay bay. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Güllü'yü tanıtıyorum. Güllü'yü annem yaptı. Ve şimdi de onunla konuşma moduna bağlıyorum. Dit.
Merhaba, benim adım Güllü. Beni Adanil'in annesi yaptı.
Hu
Çok güzelim kız. Ay hele şu saçlarımın güzelliğine bakın.
Konuşma durduruldu. Evet, Güllü biraz kokoş da olsa yine de tatlı bir papağan. Konuşma başlattı.
Evet, ben artık Adanil'le beraber sohbetler edeceğim. Değil mi Adanil?
Evet, hatta sohbet etmeye başlayabiliriz.
Çak beşlik. Oo.
<laughs>
Yavaş ol kız, kanadımı kırıyordun.
Çıt çıt çıt. Çart, cart, cırt.
Ay bu kanatlarım ne kadar güzel olmuş.
Güllü bana biraz serinlet beni.
Aa.
Aa, gerçekten serinletiyorsun.
Adanil abla. Adanil abla kaç yaşındasın?
Efendim. Dokuz. Sen kaç yaşındasın?
Ben iki yaşındayım ama çok zeki olduğum için konuşabiliyorum.
Oo.
Dans da edebilelim, zıplalım, hoplalım, uyulum. Oh. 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 Şşt. Uyurken biraz horluyorum. <laughs> Kusura bakmazsınız. Adanil abla sen okula gidiyor musun?
Kulağını... Oo, sen neyin kafasında? Tabii ki dörde gidiyorum.
Dört mü?
Evet.
Dört kaçtı ya?
<laughs> İlkokul dört.
Bir, iki, ikiden sonra kaçtı ya?
Üç.
Dört.
Üç.
Bir, iki, hı? Dört nasıl?
Bir, iki, üç, dört.
Hmm. Bir, iki, üç, dört. Tamam anladım. Bundan sonra Adanil ablayla sohbetler edeceğiz. Bize sohbet etmek istediğiniz konuları yazarsanız biz de onunla ilgili konuşabiliriz.
Evet ve sohbet edebiliriz. Hatta bazı bölümlerde de Güllü'nün arkadaşları gelip onlarla beraber toplantı yapıp sizlerle de sohbet bile edebiliriz.
Bir sürü arkadaşım var. Hem de o kadar çok ki.
Hatta bir tane tatlış var, şimdi yolda yürüyor, arkadaşını gördüm. Merhaba.
En sevdiğim arkadaşım kuş. Kuşu getirsene Adanil abla.
Getiriyorum.
Onları da Adanil'in annesi yaptı biliyor musunuz? Bizim hepimizi Adanil'in annesi yaptı. Benim ismimi Adanil Güllü koydu.
Gül.
Çünkü ben ormanda yürüyordum. Ondan sonra gül görmüşüm. Gülleri de çok severim. Gidip hep güllerin tepesinde duruyordum. Arkadaşlarım çağırıyordu. Hey papağan gelsene gelsene. Ben hep güllerde duruyordum. Gelsene gelsene. Ben yine güllerde duruyordum. Ondan sonra artık beni şey diye çağırıyorlardı. Kız o kız, kız o kız güllü nerede, yine güllerde mi güllerde mi diyorlardı. Adanil abla da bunu duymuş. Demiş ki o, o gül çok seviyor. İsmi de Güllü olsun. <laughs>
Evet arkadaşlarına iki tane var. Bir kuş, bir köpüş.
Aa, köpüş de mi geldi?
Merhaba.
Merhaba.
Oo, merhaba, merhaba, merhaba.
<laughs>
<laughs> Tüh, ben çok tatlıyım.
Köpüş.
Ben kendime özen gösteririm. Ben bakım yaparım. Ben çok tatlıyım. Ah, ha, ha, konuşamıyorum. Ay çok heyecanlıyım. Ha, hu. Hadi ben çok. Ben biraz uyuyorum. Porpiş.
Ben kuş.
Porpiş.
Daha ismim belli değil.
Porpiş.
İsterseniz siz bana bir isim takabilirsiniz.
Evet.
Papağanın en yakın arkadaşlarındanım.
Ben de burada çok tatlıyım. Tatlı mıyım?
Evet arkadaşlar, bu bir tanışma videosuydu. Artık daha çok birlikte olacağız. Sizi seviyoruz.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın.
Bye bye.